Kuzey kaptı topu. Kaleci. Toprak yine gidiyor. Salim geldi. Geçittirmiyor toprağı.
Şöyle. Toprak çok güzel görüyor musun?
Salim neler yaptı? Ege. Şimdi kaptı. Batu geliyor. Nefis bir pas. Kuzey kesti. Kuzey nefis oynuyor bugün. Salim'le oynadı. Kale bomboş. Gel gel kalk kalk, numara yapma.
Yemin ederim ayağıma bastı.
Adamın pozisyonunu kesti.
Aa. Şey
Sarı kart.
Yapma. Hayır oğlum şey güzel.
Kuzey'e verdim sarı kart.
Aa.
Pozisyonu bir daha izleyelim.
Sende bir şey var mı? Sen adamın önüne kaydığın için adam üstüne düştü. Bunu yapabileceğin hani top. Neyse oğlum şey boş ver.
Topa değmediğin için sarı kart, çok yakın olsaydı kırmızıyı yerdim.
Ha, senin.
Serbest vuruş hadi. üç sıfır hadi atın artık bir gol ya.
Hadi atarsın ya.
All Star'a yakışsın yani, sıfıra karşı mı yenileceksin? Oğlum baraj kurulsana. Tamam kur, kurmuyorlar, vurabilirsin.
Kaleyi bulmuyor.
Ege. Şu an en iyi Ege oynuyor. Toprak bugün dışarılara atıyor topu. <laughs>
Her şeyi vuruyorsun ya. Geldi arkanda. Geldi.
Toprakta top. İkiye tek, ikiye iki yakalandılar. Kuzey geldi.
Toprak sağa çık bence geri.
Maç üç sıfır turuncular önde.
Çık topu. Ege, Ege'yi kaçır, Ege'yi kaçır. Sen de yapmayacaksın.
Batu.
Sen de.
Ege. Kuzey kesti. Top Eymen'de. Eymen. Ege ile oynadı. Ara pası geçmedi. Kuzeyde top. Kuzey'e gidiyor. Kuzey'e gidiyor. Kuzey vurdu kaleci. Bir vuruş daha gol. dört sıfır. Kuzey'in golü. Maç dört sıfır. Farka gidiyor maç. Salim arabada bir şey demişti. ona sıfır yener miyiz diye.
Aslında on dört.
Maç dört sıfır. Turuncular dört. Yeşiller sıfır.
Eymen sakin ol ya.
Kaçtı araya. Karşı karşıya. Vurdu gol. Toprağın golü. Toprak
Onyekuru'dan koşu var.
dört bir.
Salim. Batu ile oynadı. Batu geçemedi Ege'yi. Toprak. Toprak vurdu. Salim müdahale etti. Salim gidiyor. Salim vurdu. Kaleci. Maç dört bir. Ege. Ege nefis bir pas attı.
İlk yarı biter.
Toprak gidiyor. Ayağından açtı.
İlk yarı biter.
Batu bugün oynayamıyor Batu. Ege kale bomboş.
Ege kale bomboş ve dışarı. Batu'dan nefis. Kuzey gidiyor. Ege kaptırdı. Ege Eymen'den. Eymen. Ege. Ege. Toprağı. Salim'de. Top Salim. Salim'de. Salim diyor. Salim kuzeye. Kuzeye Ege'ye kaptırdı. Eymen. Eymen. Eymen elini aldı ve toprağı attı dışarı. El. El yapıyorlar ama görmüyor hocam. Ege ve kaleci. Kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Toprak gidiyor. Toprak ve dışarı. Salim başlatıyor maçı. Salim ve gol. Ve İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Şaka şaka. Şakanın tozunu yapıyorum bugün. Toprak. Toprak. Tok, toprak Ege. Topraktan Ege. Salim. Salim. Salim diyor. Salim'den dışarı. Salim bugün şov, şov yapıyor. Eymen. Eymen toprak. Toprak diyor. Toprak. Kuzey. Kuzey kaptırdı. Kuzey ve dışarı. Dışarı. Eymen. Eymen Ege. Ege gidiyor. Ege. Ege ve dışarı. Kuzey Batu'ya kaptırdı. Ege. Top yine Ege'de. Ege gidiyor. Ege. Ege çok hızlı. Eymen de top. Eymen. Eymen. Ege, Ege ve toprağa ve dışarı kaleci. Toprak kuzey gidiyor. Kuzey ve dışarı. Eymen de top. Eymen toprağa attı. Toprak. Kuzeye kaptırdı.
Eymen. Top attı Ege. Ege. Ege gidiyor. Ege Salim'e Salim'le kaldı berabere. Salim tuttu. Salim gidiyor. Salim kuze- kuzeye atamıyor. Toprakta ve Ege ve dışarı Batu'da. Batu tuttu. Batu Batu Batu.
Salim gidiyor. Ndombele. Ndombele. Karşı karşıya dışarı attı. Dışarı.
Dur. Sabahtan beri dönüyorum ya.
Toprak Batu'yu tek yakaladı. Bakalım ne olacak? beş iki olacak maç. Maç beş iki oldu.
Sabahtan beri orada başata uzaktan.
İleride kukla gibi duruyorsun Toprak arkan.
Size bir şey Biz ileride baskı yapıyoruz.
İleride kukla gibi durma.
Ya bu durmuyor. Kaleye geçeceğim dedi. Ama ben yapamıyorum.
beş iki oynayın.
Dedim ya bak benim ileride bekliyorum.
Batu'ya atın, Batu'ya.
Ne? Ne yapıyorsun? Batu'ya atsana.
Oğlum hiç Batu'ya pas atmıyorsunuz.
Aa. Çevir oyunu çevir.
Bence yeşiller bu maçı çevirecek çünkü turuncular cıvıttı.
Geldim geldim geldim.
Yeşiller disiplini hiç bozmuyor.
Kaldır kaldır kaldır.
Deli gibi paslaşıyorlar. Bence turuncuları yoruyorlar.
İçeri vur içeri vur içeri vur.
Bir çalım attı. Kaleci.
Sakin bana.
Eymen iyi vurur. Eymen iyi vurur. Dışarı.
Ver. Ver. Oy. Hocam sayılıyor.
Sayılmaz.
Sayılır kadar abi. Ben şey
Sayılmaz. Gel buraya.
Yuh dedi.
Favori gamer'ımızla aramıza bir anda reklam girebilir. Ama benim oyla aramıza kimse giremez. Aramıza kimse giremez benim o. Benim o.
Hocam sarı kart.
Kırmızı kart.
Hadi beyler hadi hadi.
beş üç.
Tamam versin.
Ben sana dedim.
Gol, gol yedik.
Hayır, onlar başlıyor.
Kırmızı kart.
Santra yok, santra yok. Oradan başla. beş üç oyna.
Hadi beyler.
Gol. altı üç.
Ceza sahasını geçelim. Eymen.
Arkadaşlar dört mü üç mü?
Hocam topu vurdu. Ver.
Toprak altı dört mü üç mü?
Altı dört. Altı üç kanka.
altı üç üç.
Altı.
Maç altı üç. Kendi kalelerine kendi kalelerine gol attılar. altı dört.
Hocam beş üç. Ege, Ege ama sen, sen de sakin oyna bak, sakin.
Ege'ye müthiş bir pas.
Ver ona. Duruyor musun?
Salim. Ver bana deme, çık, adam sana nasıl pas atsın çıkmadan.
Ege. Ege güzel bir pas atmayı düşündü ama Salim bırakmıyor. Salim vücuduyla alıyor topu. Kuzey karşı karşıya. Kuzey toprağa geçti. Gol! Kuzey müthiş golü. İlk yarı bitti.
Arkadaşlar çok hata yaptık.
Evet, yedi üç.
Bize karşı taraf daha çok yaptı.
Biraz.
Ama şöyle söyleyeyim, çok gol kaçırdı onlar.
Ben de pasla oynuyorsam mı? Dalga geçer gibi.
Ben de bir şey sorabilir, söyleyebilir miyim?
Oley oley yaptı.
Batı'ya fazla pas atmadıkları için.
Arkadaşlar Batu biraz hastaydı. Onun için performans kötü bugün. Ama pas atmıyorsunuz.
Evet.
Pas at.
Bir şey diyeceğim.
İkiniz oynuyorsunuz sadece.
Bir şey diyeceğim. Bu kaleden kale top dolu kaleye şut atmaya çalışıyor.
E karşı kaleye geçiyoruz değil mi?
Taktik vereceğim size gelin. Salim Kuzey git. Evet.
Paslı oynam.
Toprak ne olacak böyle? Kaç gol kaçtı?
Ben bir şey demek istemiyorum. Zaten Selma abi kale kadar. Ne yapacağımı şaşırdım. Abi uzaktan vursanız.
Bence biraz yer değişim böyle. Eymen'i biraz öne çıkarın. Belki bir şeyler olabilir. Hadi bakalım.
Ali abi ama benim yerim. Tam ben orta saha oynuyorum.
Hadi bakalım.
Hocam, hocam, hocam.
Gel.
Benim kay.
Gel.
Hocam.
Sen bugün kart gör.
Aa,
Hocam. Hocam. Hocam.
İkinize de sarı kart.
Hayır benim sarım yok.
Sarısı yok.
Benim sarım yok.
İkinizin de sarısı var hadi.
yedi üç.
İkinci yarı başladı. Bakalım Yeşiller ne yapacak?
Gel.
Kuzey. Kuzey'den güzel pas. E, Ege'nin ayağı kaydı. Ege geçti Batu'ya.
Geldim tekrar arkamdan. Geldim.
Kaleci. <laughs> Salim gol yemiyor ki. Salim gidiyor. Salim gidiyor. Vurdu gol. sekiz üç.
Gol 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 gol. Ankara gücü, Ankara gücü, Ankara gücü.
bu kaç oldu?
sekiz üç. Hadi Toprak, hadi canlanın biraz.
Agil ateşli.
Hadi hadi hadi.
Gel.
Toprak hepsini geçti. Salim'i de Salim'e gelince takılıyorlar. Kaleci. Toprak.